Birinci modül 6. konumuza geçiyoruz. Öğrenme ve öğretim yaklaşımı. Öğrenme, öğretim ve eğitimde güncel yaklaşımlar. Öğrenme, bireyin davranışından ya da bireyin bir davranışı gösterme yeterliliğinde yaşantısı yoluyla meydana gelen kalıcı izli değişimdir. Refleks, bireyin doğuştan getirmiş olduğu bir uyarıcıya karşı belli ve basit bir davranış gösterme eğilimi olarak tanımlanır. Doğuştan getirilmiştir, belli bir uyarıcısı vardır, belli bir davranıştır, basit bir davranıştır, organizmanın biyolojik donanımında yer alır. İçgüdü, doğuştan getirilen, türe özgü karmaşık ve öğrenilmemiş olan, kişiliğin gelişiminde rol oynayan temel psikolojik bir güçtür. İnsanlarda içgüdü yoktur. İçgüdüsel davranış vardır. Annelik içgüdüsü gibi. Davranışın içgüdü sayılması için 1. Doğuştan gelmesi, 2. Bir türün tüm üyelerinde bulunması, 3. Başka türlerde aynı şekilde bulunmaması, 4. Karmaşık bir davranış örüntüsü olması, 5. Belli bir biyolojik gereksinimle ortaya çıkmamış olması. Yaşantı, bireyin çevresiyle olan etkileşimi sonucunda bireyde kalan iz olarak tanımlanır. Davranış, organizmanın gözlenebilen tepkilerini, bir davranış gösterme yeterliliklerini, öğrenme stratejileri, düşünme biçimleri, tutumları, değerleri kapsar. Davranışları genel olarak 3 grupta toplayabiliriz. 1. Doğuştan gelen davranışlar, içgüdüsel ve refleksif davranışlardan oluşur. 2. Geçici davranışlar, alkol, ilaç, hastalık gibi etkenlerle ortaya çıkan geçici davranışlardır. 3. Sonradan kazanılan ya da öğrenme ürünü olan davranışlar. Doğuştan getirilmeyen, öğrenme yolu ile edinilen, sonradan kazanılan davranışlardan oluşur. Öğrenme ürünü olan istendik davranışlar iki yolla kazanılmaktadır. Planlı eğitim yoluyla kazanılan davranışlar, gelişigüzel kültürleme ürünü olan davranışlar. Öğretme, bireyin öğrenmesine yardım, destek, rehberlik yapma işidir. Davranışı modelleme, kaynak sağlama, hangi sıra ile nasıl öğrenileceğini gösterme, dönüt verme, hepsi öğretme davranışıdır.
Öğretim, planlı, amaçlı öğretme çabası etkinliklerine öğretim ismi verilir. Okul öğrenmeleri söz konusu olduğunda öğretim etkinlikleri öğretim programları doğrultusunda hazırlanır. Öğretim programları öğrencilere kazandırılacakları, öğrencilere ulaşmak için planlanan etkinlikleri içeren yazılı dokümanlara verdiğimiz isimdir. Öğrenme için temel ilkeler. 1. Öğrenme hedefe yöneliktir. 2. Öğrenme ön bilgi ile yeni bilgi arasında bağ kurmadır. 3. Öğrenme bilginin örgütlenmesidir. Örgütlenmeyi destekleyecek materyaller sunma, örgütleme zaman alır gibi kavramları da içermektedir. 4. Öğrenme doğrusal olmayan fazlar halinde gerçekleşir. Fazlar, öğrenen önce ön öğrenmeleri hatırlar, sonra yeni gelen bilgiyi seçer, sonra yeni bilgi ile ön bilgiyi örgütler, birleştirir. 5. Öğrenme gelişimden etkilenir. Örneğin, dikkat süresi kısa olan öğrencilerin öğrenme sürelerinin uzun olduğu tespit edilmiştir. 6. Öğrenme stratejiktir. Öğrencilerin yeni bilgi ve becerileri almak, anlamlandırmak, saklamak, gerektiğinde hatırlamak için kullandıkları amaçla eylem ve düşünceleridir. Öğrenme stratejilerini sınıflayacak olursak, 1. Bilişsel stratejiler, soru çözme, altını çizme, özet yazma. 2. Üst biliş stratejileri, nasıl öğrenilebileceğini düşünme, öğrenip öğrenmediğini kontrol etme. 3. Sosyal ve duyuşsal stratejiler, kendini ödüllendirme, kendisi için önemini düşünme, arkadaşına sorma. Diğer bir başlığımıza geçiyoruz. Öğrenmeyi etkileyen faktörler. Öğrenmeyi dolaylı etkileyen faktörler. Öğreten yani öğretmen ve öğrenme ortamlarıdır. Psikolojik ortam. Öğrenme ortamı ortamda bulunan tüm bireylerin öğrenen, öğreten tutumlarını, becerilerini ve ilişkilerini yansıtır. Fiziksel ortam. Öğrenmenin gerçekleşmesini sağlayan uygun çevresel koşulları anlatmak için kullanılır. Isı, ışık, koku, gürültü, temizlik durumu, estetik özellikleri gibi. Öğrenmeyi doğrudan etkileyen faktörler. 1. Öğrenmeyi öğrenenden kaynaklı etkileyen faktörler. A. Türe özgü hazır oluş. Organizmanın bir davranışı gösterebilmesi için biyolojik donanımının yani genetik donanımının uygun olması gerekir. Aynı durumla karşılaşan bir türün tüm üyelerinin otomatik olarak gösterdiği ve nispeten sabitlenmiş davranışlara türe özgü davranışlar denir.
B. Olgunlaşma. Vücut organlarının kendinden beklenen fonksiyonları yerine getirebilecek düzeye gelmesidir. Olgunlaşma, yaşa bağlı olarak genetik olarak programlanmış değişimlerin ortaya çıkma sürecidir. Yaş ve zeka ile ilişkilidir. C. Genel uyarılmışlık hali. Genel uyarılmışlık hali, bireyin dışarıdan gelen uyarıcıları alma derecesidir. Uyarılmışlığın az olması, örneğin uyku hali ya da uyarılmışlığın çok fazla olması, örneğin panik hali, öğrenmeyi olumsuz etkiler. Uyarılmışlık halinin orta düzeyde olması gereklidir. Uyarılmışlığı yine aynı şekilde tetikleyen kaygı kavramını açıklayacak olursak, nedeni belli olmayan, korku ya da sürekli kötü bir şey olacağına dair hissin baskın olduğu psikolojik durum olarak tanımlanır. Kaygının da orta düzeyde olması gerekmektedir. D. Eski yaşantıların aktarılması. Olumlu aktarma. Bisiklet kullanmayı bilen birinin motosiklet kullanmayı kolay, kolay öğrenmesi. Olumsuz aktarma ise iki parmak daktilo kullanan bireyin 10 parmak daktilo kullanırken zorlanması. Olumsuz aktarma ya da diğer bir ismiyle olumsuz transferle ilgili diğer bir kavram ise ket vurma. Ket vurma, öğrenilmiş bir malzemenin hatırlanması sırasında ortaya çıkan bozucu etkiye denir. İleri ve geriye ket vurma olarak ikiye ayrılır. 1. İleri ket vurma. Öğrenilmiş iki malzemeden daha önce öğrenilenin daha sonra öğrenilmiş olanı hatırlamayı engellemesi ya da bozması olayıdır. Örneğin yeni cep telefonu numarası alan birinin numarası sorulduğunda eski numarasını söylemesi ileri ket vurmadır. 2. Geriye ket vurma. Yeni öğrenilmiş bir malzemenin önceden, yani eski, öğrenilmiş olan bir malzemenin hatırlanmasını engellemesi veya bozmasıdır. Örneğin Almanca bilen bir kişinin İngilizce öğrenmeye başladıktan sonra Almanca kelimelerin anlamlarının unutulması geriye ket vurmadır. Solomon ve Perkins 1989 kavramları. Alt düzey transfer yani aktarım. Kendiliğinden veya otomatik olarak gelişmiş ve iyice yerleşmiş becerileri anlatır. Örneğin bir arabayı kullanmayı öğrenen kişinin diğer arabaları da sürebilmesi, bir matematik problemini okulda çözebilen birinin ev ortamında da çözebilmesi gibi.
Üst düzey transfer yani aktarım ise soyut ve zihinseldir. Bir durumda bilinçli ve soyutlama modeli oluşturmayı ve bu sayede diğer durumlarla bağlantı kurmayı içerir. Öğrenme sırasında ve daha sonrasında öğrenciler bir problemin ana ögelerini öğrenip hangi beceri, strateji veya davranışı kullanacağına karar verdiklerinde soyutlama yapmış olurlar. E. Güdü, motivasyon. İstekleri, arzuları, gereksinimleri, dürtüleri ve ilgileri kapsayan genel bir ifadedir. Güdüler organizmayı uyarır ve harekete geçirirken organizmayı belirli bir amaca doğru yönlendirir. Dürtü, açlık, susuzluk, uyku, cinsellik gibi fizyolojik kökenli güdülere dürtü denir. Gereksinim yani ihtiyaç ise başarı, sevgi, sosyal onay, statü gibi daha karmaşık olanlarına gereksinim denir. Güdüler bir defa ortaya çıkıp doyurulduğunda ortadan kalkar, yani doyurulmuş olur. Ta ki ihtiyaç hissedilen durum yani açlık, uyku gibi tekrar ortaya çıkana kadar. Bu durum güdülerin döngüsel olduğuna işaret eder. Güdülenmede dört önemli kavrama işaret edilir. Bunlar: 1. İhtiyaçlar, fizyolojik ve psikolojik sağlık için gerekli olanlardır. 2. Değerler, bireyin kendisi için faydalı gördüğü ve elde etmeye, sürdürmeye çalıştıkları ile ilgilidir. 3. Amaçlar ve niyetler, davranışın amacı veya niyetin ne olduğu ile ilgilidir. 4. Duygular, güdü bir amaca veya değere ulaşmak için duyulan istek olduğundan değerleri ve duyguları bütünleştirir. İçgüdüsel davranışlar açlık, susuzluk, merak, ilgi, başarı ve benzeri olabilir. Dışsal güdüler ise ödül alma, cezadan kurtulma, sosyal onay gibi bireyin dışında oluşan güdülenme durumlarıdır. Örnek verecek olursak, Ayşegül merak ettiği şeyleri öğrenmeye çalışıyorsa, keyif alıyor veya derslerine çalışarak ileride istediği mesleğe sahip olmaya çalışıyorsa içsel güdü. Ayşegül anne ve babasının harçlığını kesmemesi için veya öğretmeninin gözüne girmek için ders çalışıyorsa dışsal güdülenmiş demektir. Güdülerin diğer bir sınıflandırmasına geçeceğiz. Birincil güdüler fizyolojik açlık, susuzluk gibi güdülerdir. İkincil güdüler ise yaşantı sonucu oluşmuştur. Başarma, güç, ait olma gibi güdülerdir.
F. Dikkat! Kişinin amaçlarına ulaşabilmesi ve bilişsel süreçleri harekete geçirip sürdürmesi için harcadığı sınırlı insan kaynağıdır. Bilincin belirli bir noktada toplanması halidir. Öğrenme için gerekli bir ön koşuldur.